Ben gidiyorum.
Gideyimdir bakayımdır Zümrüt'e. Hayır Zümrüt, sana ne oluptu? Hayır. Hayır. Ne oluptu sana Zümrüt? Hey. Hey. Ben sana. Ha?
Ben kimim? Bu ev kim? Bu ev kim? Ben kimim? Sen kimsin?
Nasıl? Sen beni bilmedin mi ben kimim? Ha? Sen beni tanımadın.
Hayır.
Nasıl ya? Ben senin komşunum. Tanımadın mı?
Hayır.
Nasıl olacak bu iş? Hmm. O zaman sana bir tane bir soru soruyorum. Tamam mı?
Tamam.
O zaman soru gelsin mi?
Evet.
Sana diyorum. Ee, kaç? Ee, senin kaç yaşın var?
Yirmi.
yirmi.
Evet.
yirmi yaş ne yahu? Arkadaşlar, desindir bu zekasını yitirmiş ya. Sana ne oldu yahu? Sen iyiydin. Hmm. Ne?
Hayır, ben zaten böyleydim.
O zaman ayrı sorusu olsun ya. Tamam. O zaman sana bir tane daha soru soruyor mu?
Evet.
Ellerinde, ellerinde kaç parmak vardır?
Ee, on bir.
on bir tane ne yahu? on bir tane. Bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir nerede yahu?
Evet. Sen iyisi. Buna bak. Bacısı da burada. O senin neyin?
O benim kardeşim.
Ne? Bu kız yahu. Bu kız. Sen nasıl onu kardeş görüyorsun?
Kardeş, kardeş işte görmüyorsun mu? Çek.
<laughs> Tamam. Sen iyisi burada uzan. Uzan, uzan, uzan. Ben sana bir ilaç getiriyorum, tamam mı? Bak sana ilacını getirdim. Bak sana böyle bir e, krem getirdim alnına. Böyle rahat uzan. Ha, evet. E, ayaklarını şöyle getirsene mi? Evet. Rahatsın mı? Ellerini yanına koy. Saçını dala yap. Böyle yap. Dala dala yap. Aha. Şimdi senin ilacını açıyoruz. Seni nasıl Keloğlan gördü yahu bu kız? Yani. Yani şimdi sürüyoruz. Bakalım bu bunun zekasına iyi mi olacak? Yoksa mı? Hayır. Böyle bir e, detaylar yapıyoruz. Yapma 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 yapma. İlaç bu ya. Bekle. Hiçbir şey yapma. Hiçbir şey, tamam mı? Tamam. Aha da böyle bir şeyler yaptık. O zaman ilacımızı geri yerine koyuyoruz. Evet. Şimdi burada bir bakım gibi olacak, tamam mı? Şimdi bunu kendin iyi iyi bak böyle yap. Böyle. Sadece bu bu taraflarına, bu taraflarına. Ha. Bu alanda da sadece krem var zaten. Şimdi sen o kremler ha biraz orada kaldı. Evet, evet. Şu, şimdi bu anı yap. Aha. Sür, sür, sür. Bak şu aralarına da sür, sür. Bir de şuralarına. Evet, şimdi alnını yap. Evet. Sen şimdi birazdan dinlen. Ondan sonra geleceğim. Bir saate geliyorum, tamam mı? Ee, istersen e, telefona da bak. Gidiyorum ben. Arkadaşlar ben bilmedim buna ne oldu yahu. Yani çok böyle kendini yani böyle çok böyle konuşuyor. Ne o sanki zekasını yitirmiş gibi. Yani bilmiyorumdur. Ee, bir saat geçti artık. Ona göre de kameranı e, açtım. Ve şimdi bakalım nasıl. Şimdi kendini iyi mi hissediyor? Dedik bir onun yanına da. Evet Zümrüt. Senin yanına geldim.
Hüseyin.
Telefonu biraz yerine koy. Arkadaşlar bunun yanına geldim. Telefonu koydu yerine. Hiç bakacağımdır. Hafızası yerine gelmiş mi? Yoksa mı hayır? Evet Zümrüt, nasılsın şimdi? Kendini iyi mi hissediyorsun yoksa kötü?
Kötü.
Ee, yani daha da kötü. Yani daha da kötü.
Hayır.
O zaman ee, sana bir tane elma getireceğim. Çünkü diyorlar ki hafızanı elma daha da ya- iyi yapıyor. Bekle, sana getiriyorum, tamam mı?
Bu kim ya? Bu kim benimle uğraşıyor ya?
Evet, elmanı getirdim. Ye biraz. Bak gör nasıl sana yani iyi mi olacaksındır. Ye ye, ben gidiyorum. Ondan sonra beni ç- çağır, tamam mı? Gittim ben. Ben geldim.
İyi demişti.
Tamam, idare ederek ve benim yine koyun. Şuraya bakalım mı sen, sen nasıl oldun? Hem böyle krem sür, yani krem diğerinde yani bu hafıza bir kremi ve elma verdim. Ee, şimdi bakalım senin zekan yerine geldi mi? Tamam mı?
Tamam.
Şimdi sana sorular soruyorum. Senin kaç yaşın var? Kaç? Kaç kaç kaç?
Altı.
Altı. Aha. Evet, biliyorsun. Tamam, o zaman sana bir soru soracağım. Senin halihazırda kız kardeşin nerede?
Ee, şurada.
Evet, şunu da bildim. O zaman sana bir soru gelsin mi? Onu bul. Gelsin mi?
Evet.
Ee, bak sen e, in, e, indiniz sana sordum ki e, parmaklarında yani ka kaç parmağın var elinde?
O.
On tane. Artık çıkılı sorun veren kimi sen dedin. Aha, mama mama mama. Evet, sen buna kilo olan demiştin. Şimdi bu oğlan mı yoksa kız?
Kız.
Evet, buldu seni. Yahu, yahu buldu seni. Buldu. Evet. Yani ki sen hatırlıyor musun? Ee, ne oldu sana böyle yıkıldı?
C yıkıldım. Yadımda kalıptı.
Yani tekçeğiniz yıkıldığın yanda kalıptır. O zaman başka hiçbir şey yanında kalmayıptı. Kalmayıp.
Hayır.
Hı hı, tamam. O zaman burada ben bu videonu bitiriyorum. Hafızan iyi ki yerine geldi.
Ve dostlar, arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Videonu bitiriyoruz. Birinci sen de sonra ben.
Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bir tane de ben diyeyim. Kanalımıza abone olmayı, like atıp yorum yazmayı, e, tilkili de basmayı unutmayın. Hoşça kalın.